Sevgili izleyenler, dün bültenimizde yer vermiştik. Köye dönüşleri teşvik etmek için yeni bir proje hayata geçirilecek. Bu kapsamda köye dönen ailelere üç yüz koyun verilecek diye. Proje güzel, geri dönüşleri e, teşvik edeceği aşikar. Peki projeye başvuru şartları neler olacak? Cevabı haberimizde. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Ahmet Eşref Fakıbaba'nın açıkladığı Köyden Şehre Gitme, Kendi İşinin Patronu Ol projesi kapsamında köye dönen ailelere üç yüz koyunlu asgari ücret verilecek. Köye dönüşleri ciddi oranda teşvik edecek bu projeyle aranan şartlar da çok zorlayıcı olmayacak. Zira ailenin köyde çiftçi olması yeterli sayılacak. Devlet üç yüz damızlık koyunu ailelere köydeki arazi tapusuna ipotek koyarak teslim edecek. Koyun sayıları aileye göre değişmeyecek, her aileye üç yüz damızlık koyun verilecek. Çiftçi ailelere koyunların yanı sıra sigorta ve maaş desteği de verilecek. Ayrıca veteriner hizmetleri ücretsiz olacak, yem ihtiyacını da devlet karşılayacak. Bir de bu tanınacak imkanların geri ödemesi olacak. Geri ödemelerse yavruların doğumuyla başlayacak. Kişi isterse erkek olanları kesime gönderebilecek, isterse de doğacak yavruları devlete satarak borcunu ödeyebilecek.